İddiayı ortaya attı. Gerçekten yapılan şey kabul edilir bir şey değildi. İddia şu: İstanbul Büyükşehir Belediyesi 200 bin kitap kampanyasında şimdiye kadar görülmemiş bir şey yaptı ve kitapların ön sayfalarının bir bölümünü kesti. Şimdi bu iş nasıl oldu, bunu konuşacağız. Zeytinburnu Belediye Başkanı Ömer Arısoy konuğumuz. Efendim hoş geldiniz öncelikle. Anlamakta zorlanıyoruz. Ne yapılmış kitaplara tam olarak?
Hoş bulduk Mustafa Bey, iyi yayınlar diliyorum. Sizin de söylediğiniz gibi hatırlarsınız 10 Eylül'de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı 200 bin kitabın kendisinden talep eden kütüphanelere göndereceğini söylemişti. Doğrusu iyi bir fikir diye düşünmüştü bütün kültür sanat severler. Fakat sonra bu kitapların tamamının künye bilgilerinin ve sunuşlarının önce falçatayla fakat daha sonra herhalde yetişemeyeceklerini düşünerek matbaa giyotiniyle kesilerek gönderildiğini fark ettik. Ben de dün sizin de söylediğiniz gibi İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde Sayın Başkan'a sorular sordum. Esasında bu olay daha önce Ekim ayının ortalarında bir gazete tarafından gündeme getirilmişti. Daha sonra yine bir köşe yazarımız gündeme getirmişti. Doğrusu bu zamana kadar ciddi bir tepki almamış olmasını da hayretle karşıladığımı müsaadenizle söylemek istiyorum. Yani bu kıyıma hangi yayıncı, hangi editör, hangi yazar rıza gösterebilir?
Hı hı.
Bunu anlamak gerçekten imkansız. Biz bunu kıyım diye ifade ettik ama isterseniz facia, skandal gibi başka kelimeler bunlardan birisi ya da hepsi de kullanılabilir.
Hı hı. Peki Sayın Başkan, bir şey sorabilir miyim?
Bir kitapsı.
Şimdi bu nasıl yapılmış? Yani ilk sayfaları mı kesilmiş kitapların? Bir de bunda ne amaçlanabilir? Yani neden yapılır bu?
Şimdi efendim çok haklısınız. Yani gerçekten bu neden yapılır bunu anlamlandırmak imkansız ama anlaşıldığı kadarıyla bu kitapları yayınlayanın yayın tarihinin silinmesi istenmiş. Ayrıca Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı buna ilişkin yaptığı törende bu kitapların son derece kaliteli ve kütüphaneleri zenginleştireceğini de söylüyor.
Hı hı. Evet.
Yani kitapların hakkını teslim ediyor ama bu kitabı yapanlar, editörü, yayın tarihi ve o dönemin yöneticileri maalesef yöneticilerin izleri silinmek istenmiş ama dün de söyledim.
Hı hı.
Bir izi silelim derken tarihe kötü bir iz bırakmış olan bir yönetici ortaya çıktı. Bunu tarih unutmayacak. Biliyorsunuz çok önemli kitaplar var dünyada tarih boyunca kitap kıyımına dair. Ben bu kıyımın da o literatüre yeni bir sayfa olarak ekleneceğinden hiç şüphem yok.
Hı hı. Peki bu kitapların sayısı ne kadar Sayın Başkan?
Şimdi biz bu bilgiye bu künye sayfaları yırtılmış olarak kitap giden kütüphaneciler üzerinden öğrendik. Dünkü bu konuşmam üzerine çokça kütüphaneci arkadaşımız bize müracaat ediyor.
Hı. Hı hı.
Bize de öyle geldi diye.
Hı hı.
Bütün bilgiyi aslında kütüphaneciler aldık. Dün de ben Büyükşehir Belediye Meclisi'nde bazı kitapları orada gösterdim.
Hı hı.
200 bin Büyükşehir Belediyesi'nin kendi ifadesi ve biliyorsunuz aslında bu
Evet. Yani şunun için soruyorum. 1, 2, 3 değil yani değil mi? Daha fazla sayıda kitap.
elbette yani ben de doğrusu kaç çeşit sayının 200 bin olduğunu biliyoruz ama kaç farklı kitabın künyesi silinmiş doğrusu bu bilgiye sahip değiliz ama bu kütüphanelere hediye etme işleminin aslında Kültür AŞ'nin deposunu boşaltma ameliyesi olduğunu da fark etmiş olduk.
Hı hı. Evet. Hı.
Yani kütüphanelere destekten çok Kültür AŞ'nin Esenyurt'taki deposunu bir şekilde boşaltma ameliyesi olduğunu öğrendik.
Hı.
Ne diyeceğimi bilemiyorum doğrusu, bir kitap sever olarak büyük bir üzüntü içinde olduğumu yeniden ifade etmek istiyorum Mustafa Bey.
Evet, çok ilginç. Peki Sayın Başkan, yani sizin Zeytinburnu'na da ulaşan bazı kitaplar olduğunu biliyorum. Örneğin o kitapların yani yazarı ya da içindekiler, konusu nasıl ortaya çıkacak? Yani o kitabın ne kitabı olduğunu siz bir çalışma yapıyor musunuz? Ya da bu nasıl ortaya çıkarılacak?
Şimdi çok haklısınız. Kütüphanelere kitaplar İSBN yayın tarihi ve matbaayla birlikte girer. Yani bir kataloglama işlemine tabi tutulur.
Evet.
Bu kitapların teknik olarak herhangi bir kütüphaneye girmesine imkan yok. Ve ayrıca biz okurlar da satın aldığımız ya da edindiğimiz kitabın önce künyesine bakarız. Kimin katkısı olmuş, tasarımını kim yapmış mesela. Tasarım da bir telif biliyorsunuz ve emek.
Evet.
Hangi tarihte ne kadar adet basılmış, kaçıncı baskı, bu bir kitabın kimliğidir.
Hı hı. Ama şu anda o yok, değil mi?
Bu künyeler çıkarıldıktan sonra kitaplar kimliksiz hale gelmiştir. Bunu çok açık ve net bir biçimde söylemek gerekir. İsterseniz ben dün de gösterdiğim bir kitabı buradan göstereyim.
Hı hı.
Lütfen şöyle bir ekranda görelim arkadaşlar.
Saadettin Ökten Hoca'nın Allah uzun ömür versin.
Başkanım bir saniye bekle.
Hayatımdan
Ha, şimdi tamam aldı arkadaşlar. Saadettin Ökten'in.
Saadettin Ökten Hoca'nın Hayatımdan Portreler kitabı.
Evet.
İsterseniz huzurunuzda devam edelim.
Bir açar mısınız içini? Neresi kesilmiş başkanım?
Açtık efendim. Efendim burada künye ve muhtemelen dönemin Büyükşehir Belediye Başkanı veya Kültür AŞ Genel Müdürü'nün bir sunuşunun olması lazım. Doğrudan içindekilerle başlıyor. Mustafa Bey, görülebiliyor mu bilmiyorum. Bakınız doğrudan içindekilerle başlıyor.
Görüyoruz. Görüyoruz evet.
Bu kitap hangi tarihte, kaç adet, nerede basılmış, editörü kimmiş, tasarımcısı kimmiş yok. Hayır, bu kitap teknik olarak kütüphaneye ancak bir kağıt olarak girebilir. Maalesef, çünkü kimliksizdir. Künye bir kitabın kimliğidir. Bunu çok açıklıkla söylemek lazım. Dün gösterdiğim kitapları yeniden burada göstermek mümkün.
Bu mesela bu hangi kitap başkanım?
Efendim bu İstanbul'un 100 Sultan II. Abdülhamit Eseri adlı kitap. Kültür AŞ'nin böyle İstanbul'un Yüzleri diye çok güzel bir serisi var. Kitap severlerin bunu bildiğini düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
Burada da hemen efendim bu da açıyoruz.
O nereden başlıyor?
Künye yok. Künye yok. Geçtik. Tekrar içindekiler başlıyor. Ayrıca şimdi hemen bulabilirsem sizi çok meşgul etmeden daha hazin olan durum şu Mustafa Bey. Bu da Reşat Ekrem Koçu tamamlanamamış bir İstanbul Ansiklopedisi'nin de müellifi merhum biliyorsunuz. Şimdi efendim kitapların bir de arasına, bu künyesi gelen kitapların arasına ayraç konmuş. Bu ayracı dün okumuştum. Bu ayraçta yazanı müsaade ederseniz yeniden okuyayım.
Evet. Lütfen.
Kültür sanatın olduğu yerde medeniyet vardır. Hoşgörü vardır, mutluluk vardır. Bu değerleri yaymak için çalışıyor ve bunun için kitap yayımlıyoruz, diyor İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Künyesi kesilmiş kitaba ayraç koyarak kütüphanelere gönderilmiş. Burada da bakar mısınız? Kitabın künyesi yok. Ve falçatayla başlanan bu kesme işlemi giyotinle 2020 yılında matbaa giyotiniyle künyeleri kesilerek devam edilmiş. Çok doğrusu çok profesyonel bir biçimde künyeler koparılmış.
Çok ilginç. Başkanım bir de son olarak şeyi de sorayım. Bazı kitapların o içindekiler bölümünün de olmadığını ben duydum. Size geldi mi böyle bir bilgi?
Efendim şöyle, falçatayla kesildiğinde içindekiler bölümü de zarar görmüş ama matbaa giyotiniyle sadece künye ve sonuçları giyotine tabi tutmayı becermişler maalesef.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Çok ilginç. Bakalım bu iş nasıl sonuçlanacak? Biz de takipçisi olacağız. Bu işi de gündeme getirdiğiniz için, bu skandalı gündeme getirdiğiniz için size de ayrıca teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyelim.
Sağ olun efendim.
Sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sevgili seyirciler, şimdi koronavirüs gündemiyle devam edelim.